Herkese selam. Bugünkü dersimizde Revit'te korkuluk modellerinden bahsedeceğiz. Korkuluk family'lerinden bahsedeceğiz. Revit'te korkuluk ayarları nasıl yapılır? Kendimize ait hazır bir şablon nasıl oluşturulur? Bundan bahsedeceğiz ve dersimizin sonunda kendimize ait, kendi ayarlarımıza göre hazırlanmış bir tane korkuluk dosyası oluşturup bunu farklı projelerimizde kullanabilir hale getireceğiz. Dersimize hazırlık olarak sahnemde otuz santim yüksekliğinde yirmi santim kalınlığında bir balkon parapeti gibi bir parapet duvarı çizdik. Öncelikle Revit'teki hazır şablonları bir inceleyerek dersimize başlayalım. Level bire geliyorum. Architecture sekmesi altında railing komutunu çalıştırarak duvarın orta noktasını referans alarak bir tane korkuluk line hattı çiziyorum. OK'ye bastığımda korkuluğumu oluşturdu. Revit burada hazır şablonlardan bir tane şablon atadı. Bu şablonla duvarın arasında bir hata var. Onu şimdi düzeltelim. Korkuluğuma tıklıyorum. Sol taraftaki Property sekmesinde Base Offset değerimi otuz santim olarak ayarlıyorum ki duvarın yüksekliği otuz santim. OK dediğim zaman e, şu an parapetin üst seviyesiyle korkuluğun alt seviyesi aynı hizada. Şimdi korkuluğuma tıklıyorum ve Property sekmesinde farklı korkuluk modelleri görüyorum. Mesela Glass Panel'e tıkladığım zaman farklı bir e, korkuluk modeli bana Revit sunuyor. Buradan başka bir model de seçebilirim. Şimdi kendi modelimizi oluşturalım. Korkuluk modeline tıklıyorum. Edit Type'a tıklıyorum. Duplicate diyerek kendi oluşturmak istediğimiz korkuluğun ismini veriyorum. Mesela korkuluk bir diye isimlendirdim. Bu Type Properties penceresinde sol alt tarafta Preview seçeneği var. Buna tıkladığım zaman sol tarafta oluşturmuş olduğum ayarlara göre ön izlemeyi iz-, inceleyebilirim. Şimdi korkuluk modellerken iki tane mantık var. Bu mantığı e, kullanarak modellerimizi yaparsak bizim için buradaki ayarları yapmak daha kolay olacaktır. Bir tanesi korkuluk boyunca sürekliliği olan e, profilleri modellemek. Diğeri de korkuluk boyunca tekrarlanan e, elemanları modellemek. Örnek vereyim. Yukarıdaki e, elimize tuttuğumuz küpeşte korkuluk boyunca sürekliliği olan bir model. Bunu ayrı modelliyoruz. Alt tarafta tekrar eden e, direkleri, o korkulukları, tekrarı olan korkulukları ayrı modelliyoruz. Bu ikisini e, mantığını doğru çözdüğümüz takdirde buradaki ayarları yapmak ve istediğimiz family'leri oluşturmak gayet kolay olacak. Peki bu bahsetmiş olduğum elemanlarla alakalı ayarları nasıl yapacağız? Çok kısaca bundan bahsedeyim. Sağ tarafta Construction kısmında ikinci sekmede Real Structure var. Burada Edit'e tıkladığım zaman devamlılığı ve sürekliliği olan profillerin ayarlarını buradan yapacağız.
Bu şu anki örnek şablonda herhangi bir devamlılığı olan bir eleman olmadığı için burası da boş. Birazdan kendimize uygun profilleri buraya yükleyerek kendi şablonumuzu oluşturacağız. Cancel'a tıklayarak bir geri geldim. Bir sekme altta Blaster Placement, buna tıklıyorum. Burada da tekrarı olan elemanların ayarlarını yaptığım bir sekme. Mesela burada ikinci sekmeyi tıkladığım zaman ilgili elemanlar sol taraftaki ön izlemede maviyle işaretlendi. Buradaki sekmedeki ayarları değiştirerek maviyle işaretlenmiş olan elemanların ayarlarını ve buna ilgili profilleri değiştirebilirim. Birazdan bunları da göreceğiz. Cancel'a tıklıyorum ve en üstteki küpeşte, yani Top Rail, burada da Type'a tıklıyorum ve bununla en üstteki küpeşteyle alakalı ayarları da buradan yapabilirim. Mesela yüz on santim yüksekliği varmış bu küpeştenin. elli santime düşürelim. OK dediğim zaman elli santimlik bir küpeşte çizmiş olduk. Tekrar yüz on santime çekiyorum. Şimdi kendi modelimizle alakalı elemanlardan bahsedelim. Öncelikle en alta duvarla korkuluğumuzun arasında bir sınır gibi olan harpuştamızı oluşturacağız. En altta bu bölgede bir harpuşta çizeceğiz. Daha sonra sürekliliği olan bir cam çizeceğiz. Camın hem altında harpuşta ile olan bağlantısını sağlayacak bir profil, camın en üstüne de e, tuttuğumuzda elimizi kesmemesi için ve onun dayanımını arttırması için bir e, küpeşte çizeceğiz. Tabii ki de bu küpeşte aynı zamanda camın taşıyıcılığını sağlayan bu ara elementlerin de bir bağlantı e, profili olarak görev yapacak. Son olarak da camların arasına birer derz ekleyeceğiz. Bu mantıkta bir tane profil oluşturmak için projemize başlayalım. Cancel'a tıklıyorum. Burayı kapattım. Bir tane profil, harpuşta profilini çizerek projemize başlayalım. File'e geliyorum. New dedim. Family'ye tıkladım. Projemi kaydediyorum. Metric Profile dosyasını açıyorum. Evet. Open'a tıkladım. Çalışma dosyam açıldı. Line'a tıklıyorum. Kare çizim aracını seçerek bir tane kare oluşturdum. Burada iki santim yüksekliğinde olsun. Duvarımın kalınlığı yirmi santimde. Benim harpuştamda yirmi altı santim genişliğinde olsun. iki yüz altmış milim olarak çizdim. Tekrar Create Line'a tıklıyorum. E, Fillet aracını seçerek on santim, yani on derecede bir e, radius oluşturuyorum. Evet, harpuştamın tamamını seçiyorum. Move komutunu kullanarak harpuştamın alttaki orta noktasıyla buradaki şablonun orta noktasını kesiştir, kesiştiriyorum ve kaydediyorum.
Bir isim vermemi istiyor. Har, harpuşta olarak isimlendirdim. Options'a tıklıyorum ve bir kere kaydetmesini sağlıyorum. OK'ye tıkladım. Save'e tıkladım. Load into the project diyerek kendi projeme kaydettim. üç boyutlu görünüşe geliyorum. Ee, korkuluğuma tıklıyorum. Edit Type'a tıkladım. Neydi? Az önceki oluşturduğum harpuşta sürekliliği olan bir elemandı. Bunun için Real Structure'a geliyorum. Insert'e tıklayarak bir tane sekme oluşturdum. Sekmeye harpuşta ismini veriyorum tekrar. Default profil, yani burada bir profil seçmemi isteyecek. Az önce oluşturmuş olduğum harpuştayı buraya yüklüyorum. Apply dedim. Gördüğünüz gibi ön izlemede harpuştayı oluşturdu. Ee, bir tane malzeme, materyal seçelim. Kendi kendime ait bir materyal oluşturmak istiyorum. Create new material, bir isim verelim. Rename. Harpuşta sadece renk vereceğim. Burada solid, solid'i seçiyorum. Renk olarak da mavi seçiyorum ve oldukça açık bir e, mavi kullanıyorum. Apply'e tıkladım. Böylelikle profilimi de, yani harpuştamı da oluşturdum. üç boyutlu görünüşten bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi boydan boya harpuştamı oluşturdu. Şimdi alttaki profili, camın altına gelecek harpuşta ile olan bağlantıyı sağlayacak bir profil çizelim. Tekrar file'e geliyorum. Gene family dosyasından metric profili seçiyorum. Open'a tıkladım. Line'ı seçiyorum. Evet, dört santim altına bir genişliği olsun. beş santim yüksekliği olsun. Bir I profili gibi olacak. dört santim aşağıya insin. iki santim sağa. Ve çizim dosyamı bu şekilde tamamladım. Buradaki profilin tamamını seçiyorum. Move komutunu çalıştırarak alttaki orta noktasıyla çalışma dosyasının orta noktasını kesiştirdim. Ve e, kaydet tuşuna bastım. Bir isim vermem istiyor. Alt profil diye isimlendiriyorum. Options kısmından sadece bir kere kaydetmesini ayarladım. Save'e tıklıyorum. Load into the project. Burada korkuluk projesini seçip kendi çalışma dosyama bunu yükledim. Korkuluğuma tıklıyorum. Edit Type'a tıklıyorum. Bu da devamlılığı olan bir e, profildi. Yani Real Structure'ı seçiyorum. Tekrar bir insert sekmesiyle bir sekme oluşturuyorum.
Alt profil diye isimlendirdim. Burada profil sekmesine default'u az önce oluşturmuş olduğum alt profil dosyasını seçiyorum. Apply dedim. Gördüğünüz gibi profilim oluştu. Gene bir malzeme atayalım. Kendi oluşturduğum bir malzemeyi atamak istiyorum. Gene sadece bir renk atayacağım. Rename metal diye isimlendirdim. Solid'i seçiyorum. Renk olarak da siyahı seçtim ve biraz füme hale getiriyorum. Biraz koyu gri gibi bir renk seçiyorum. Apply'a tıkladım. OK'ye tıklıyorum. Evet. Şimdi camı boydan boya oluşacak e, korkuluğun ana malzemesi olan camı oluşturalım. Yine aynı işlemi yapacağız. Family'ye geliyorum. New'den Family'ye ve metrik profili seçiyorum. Line'ı seçiyorum. Kare seçim aracını kullanarak bir tane dikdörtgen çizdim. Camın kalınlığı e, bir buçuk santim olsun. on beş milim olarak ayarladım. Yüksekliği de yetmiş beş buçuk santim olarak ayarladım. Camın tamamını seçiyorum. Alttaki orta noktasıyla profilin, yani bu çalışma dosyasının orta noktasını kesiştiriyorum. Bu önemli. Eğer siz herhangi bir yerde bırakırsanız, e, onu tekrar hizalamak deminki çalışma dosyasında oldukça zor olur. Bunu da kaydedelim. Cam olarak isimlendirdim. Bir kere kaydetmesini istiyorum. OK'ye tıkladım. Load Intro to Project korkuluk projesini seçiyorum. Bu şekilde çalışma dosyama yükledim. Korkuluğumu seçiyorum. Edit Type'a geldim. Ee, tekrar Real Structure komutunu seçiyorum. Insert'e tıklayarak yeni bir sekme oluşturdum. Buna da cam olarak isimlendirdim. Buradaki profil, e, sekmesinde default'u cam olarak seçtim. Evet, camı da bu şekilde modellemiş oldum. Yine bir malzeme, e, seçelim. Buradaki hazır, e, malzemelerden mesela default mesh glazing, bunu seçebilirim. OK'ye tıkladım. Evet. Şimdi burada bazı, e, hatalar var. Bu hatalarımızı düzeltelim. Mesela şu görmüş olduğunuz gibi harpuştam, profilim ve camım üst üste gelmiş. Bunları hizalamam lazım. Burada view görünüşünden mesela front'u seçiyorum. Veya front'u değil, e, left'i seçelim. Evet.
Buradaki yükseklik ayarlarında en altta olması gereken harpuştam. Harpuştamın üstünde alt profil. Harpuştamın kalınlığı iki santimdi. Buradaki yükseklik değerine iki santimi girdiğim zaman alt profilim harpuştayla tam e, aynı hizaya gelmiş oldu. Camı da e, hem harpuştanın e, kalınlığı, alt profilin bu alt, alttaki et kalınlığı ve yanlardaki boşluğu gireceğim. Buradaki değerim ise üç virgül yirmi beş santim. Evet, görmüş olduğunuz gibi sol tarafta ön izlemem doğru bir şekilde tamamladım. Buradaki görünüşü üç boyutlu görünüşe getireyim. Tabi burada e, önceki çalışma dosyasından kalan elemanlar olduğu için böyle üst üste binmiş gibi gözüküyor. Bunları da ayarlayalım. Şimdi alttaki tekrar eden kısma geliyorum. Buradaki şunların hepsini e, none olarak, yani herhangi bir profil olmasın. Bunları tekrar tekrar sıfırdan gireceğiz. Apply'a tıkladığım zaman evet, görmüş olduğunuz gibi OK'ye tıkladım. Şimdi küpeştemizin profilini çizelim. Yani buraya bir profil çizelim. Apply'a tıklıyorum. OK dedim. Gene sol tarafta file'ı seçiyorum. New diyorum. Family diyorum. Bu da sürekliliği olan bir eleman olduğu için metrik profili seçeceğim. Evet, dosyam açıldı. Line'ı çiziyorum. Burada da şöyle bir profil çizeceğiz. yedi santim genişliğinde olsun. iki santim kalınlığında olsun. Şöyle dört santim taşıyıcıların geleceği bir alan olsun. Şurada da camın olacağı bir boşluk çizelim. Evet, profilin tamamını seçiyorum. Move komutunu kullanarak bu sefer en alttaki değil, e, buradaki, yani buradaki oyun camın geleceği kısmın orta noktasını seçip buradaki orta noktaya hizalıyorum. Bunu da kaydettim. Küp eşit olarak Options'tan sadece bir kere kaydetsin istiyorum. Save. Load into the Project'e geldim ve korkuluk projesine yüklüyorum. Korkuluğumu seçtim. Edit Type'a geldim. Burada Top Rail kısmında Type'a geliyorum. üç noktaya tıkladım ve Duplicate dedim. Buraya da küpeşte bir diye isimlendirdim. OK'ye tıklıyorum. Burada profil var. Profile kendi deminki yüklemiş olduğumuz e, küpeşteyi seçiyorum. OK'ye tıkladığım zaman, Apply dediğim zaman gördüğünüz gibi küpeşte geldi. Tabii şu an aralarında bir boşluk var. Bu boşluğu ayarlamamız lazım. Mesela left görünüşe geldiğim zaman buradaki yükseklik değerini yetmiş dokuz santim olarak ayarladığım zaman tam oturmuş oldu. Şu an bir üç boyutlu görünüşten bakıp kontrol edelim.
Buradaki görüntü ayarımı da e, Contrast Color'a tıkladım ve daha kaliteli, daha güzel bir görüntü elde ediyorum. Evet, küpeştemin e, malzemesini atamadık. Onu da ata-, atayalım hemen. Edit Type'a geliyorum. Küpeşte sekmesine geri geldim. Material'de by kategoriden az önce oluşturmuş olduğum renk dosyasını, metali seçiyorum. Apply'a tıkladım. Evet, şimdi onun da malzemesini atamış olduk. Şimdi tekrar eden elemanları yerleştirelim. Burada yeni bir profil oluşturmayacağım. Yeni bir eleman oluşturmayacağım. Revit'in hazır şablonlarından kullanacağım. Edit Type'a geliyorum. Blaster Placement'a tıkladım. Burada tekrar eden elemanlar. Bunu hatta üç boyutlu görünüşe alalım. Tekrar eden elemanlardan buradaki birinci elemanı değil ikinci elemanı, yani yirmi milim olanı seçiyorum. Apply'a tıkladığım zaman bana burada otomatik olarak getirdi. Burada da altmış santim de bir tekrar ede-, edecek şekilde ayarlıyorum. Bu dist from previous, yani bir öncekiyle arasındaki mesafe, yani ne kadar kaç santimde bir tekrar etmesi gerektiğini ayarladım. altmış santimde bir tekrar etsin. E, fakat şu an camla buradaki korkuluk profili aynı hizada, yani iç içe gibi gözüküyor. İç içe olması doğru bir, e, şey değil, doğru bir tasarım değil. Buradaki yeni oluşturmuş olduğum tekrar eden elemanları bir miktar sağa doğru çekelim. Burada da offset'i kullanıyorum. Eksi üç değerini girdiğim zaman görmüş olduğunuz gibi, e, daha önceden tabii ölçüleri ayarlamış olduğumdan dolayı direkt eksi üçü verdiğim zaman buradaki orta noktasıyla şu alttaki elemanı da aynı hizaya getirmiş olduk. Apply'a tıklıyorum. Ve şöyle bir görüntü oluşturduk. Çizmiş olduğumuz korkulukta bir yön hatası olduğunu görüyorum. Burada, e, destek elemanları dış tarafa doğru bakıyor. Bunların içe bakması lazım. Bunu, e, level birde bir kesit çizerek de kontrol edelim. Level bire geliyorum. Bir kesit çizeceğim şimdi. Kesit görünüşe geldiğim zaman buradaki destek elemanlarının dışarıya baktığını görüyorum. Fakat, e, yukarıdaki küpeşlerin de dışarıya baktığını görüyorum. Eğer birisi dışarıya, birisi içeriye bakıyor olmuş olsaydı buradaki hatayı Edit Type'dan düzeltmem gerekiyordu. Şu an ikisi de dışarıya baktığı için, e, küpeştenin, pardon, korkuluğun çizim yönüyle alakalı bir hata olduğunu bana gösteriyor. Bunu da şöyle giderebiliriz. Tekrar level bire geliyorum. Architecture sekmesi altında Railing'e tıklıyorum. E, ilk çizdiğim zaman aşağıdan yukarıya doğru bir çizim yapmıştım. Bu sefer, e, sağdan başlıyorum, sola doğru ve aşağıya doğru indiğimde, yani çizim yönünü değiştiriyorum. Tekrar üç boyutlu görünüşe gelelim. Evet, şu an çizim yönünün doğru olduğunu görebilirim. Şimdi burada, e, buradaki köşe profilini de ekleyelim. Edit Type'a tıklıyorum.
Burada üç boyutlu görünüşe gele-, gelelim. Blaster Placement'a tıklıyorum. Bu aşağıda, e, Corner Post diyor. Buradaki profili gene hazır profillerden kullanacağız. İkinci sekmedeki, e, profili elemanı seçip buradaki offset ve space, space değerlerine eksi üç değerini giriyorum. OK'ye basıyorum. Tekrar Apply OK dediğim zaman görmüş olduğunuz gibi köşeye de bir profil ekledi. Ters taraftan da bakalım. Evet. Az önce girmiş olduğumuz eksi üç değerleri hem sağdan hem soldan içeri doğru eksi üç derece offsetleyerek bunu içeride orta noktaya yerleştirmiş oldu. Şimdi de camlarımız için derzi ekleyelim. Yani her bir korkuluğun, şuradaki her bir elemanın olduğu yere camın içerisine bir derz ekleyerek projemizi, dosyamızı tamamlayalım. Üst taraftan tekrar File'e geliyorum. New diyorum, Family'ye geliyorum. Bu sefer korkuluk, e, elemanı çizeceğim için Metric Blaster Post'u seçiyorum. Open'a tıkladım. Evet, plan görünüşüne geliyorum. Referans planı seçiyorum. Sol taraftan Extrusion'ı seçtim. E, camın kalınlığı ne kadardı? bir buçuk santim. Buraya bir buçuğa bir buçuk bir kare çizeceğim. Evet, bir buçuk değerini giriyorum. Buraya da bir buçuk değerini giriyorum. Ve çizmiş olduğum kare ile çalışma dosyamın orta noktasını aynı hizada getirmem lazım. Evet, şu an getirdim. OK'ye tıklıyorum. Bir görünüşe gelmem lazım. Front görünüşüne geldim. Çizmiş olduğum eleman burada. Align komutunu kullanarak üstteki referans çizgisiyle çizmiş olduğum, oluşturmuş olduğum elemanın üstünü kilitliyorum. Aynı işlemi alt taraf için de kullanıyorum ve tekrar kilitledim. Evet, çizmiş olduğum elemanı seçiyorum. Sol tarafta materyal kısmında bir tane cam materyali seçeceğim. Burada hazır materyallerden glass'ı seçtim. OK'ye tıklıyorum. Buna bir isim verip kaydedelim. Sol tarafta kaydetme tuşuna basıp cam derzi diye isimlendirdim. Options'tan bir kere kaydetmesini istiyorum. Save dedim. Evet, dosyam hazır. Bunu çalışma dosyamın içine yükledim. Korkuluğuma geliyorum. Edit Type'a geliyorum. Şu anki oluşturduğumuz tekrar eden bir element olduğu için Blaster Placement'ı seçiyorum. Evet, buradaki ikinci sekmeyi Duplicate ile kopyaladım. Burada Blaster Family olarak da demin oluşturmuş olduğum cam derzini seçiyorum. Apply'a tıkladım. Şimdi burada dikkat etmem gereken husus, üç santim dışarıya doğru offset vermiştik. Bunu siliyorum ki camla cam derzi iç içe geçmiş olsun. Evet, görmüş olduğunuz gibi güncelledi.
Ve destek elemanı ile derzin aynı hizaya gelmesini istiyorum. Burada da altmış santim değerini, yani dist from previous, bir önceki olan mesafeyi sıfıra getiriyorum ki birbirleriyle aynı hizaya gelmiş olsunlar. Burada dikkat etmem gereken bir detay var. Buradaki beginning'i e, spread pattern to fit olarak ayarlamam lazım ki daha doğru bir sonuç elde etmiş olayım. Gördüğünüz gibi Apply'a tıkladığım zaman çizimi düzeltti. OK'ye tıklıyorum. Apply'a tıklıyorum. Bunu kapatayım. Çizmiş olduğum dosyayı bu şekilde hazırladık. Burada destek elemanlarının malzemesini atamadık. Onu da atayalım. Bunu nasıl yapacağız? Sağ tarafta e, Proje Browser'dan Family'ye geliyorum. Biz hangi e, family, hangi dosyada çalışmıştık? Korkuluk dosyasında çalıştık. Yani railing. Railing'i seçiyorum. Buradaki profillerden destek profilim kare bir profildi. E, Blaster Square'i seçiyorum. yirmi milimlik dosyaydı. Bunu seçtim. Çift tıkladım. Evet. Burada family ile alakalı bazı ayarları bana getirdi. Blaster Material'i seçiyorum. Ve daha önceden oluşturmuş olduğum metali seçtim. OK'ye tıkladım. Artık onun da e, istediğim gibi bir malzeme ayarını atam, atamış oldum. Bugünkü dersimizde bu kadardı. Görmüş olduğunuz gibi sıfırdan bir korkuluk modelledik. Bu modeli de başka dosyalarımızda da kullanabiliriz. E, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim.